Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber GTA 5 Online'da araba modifeleyeceğiz ama bedava olan araçlardan modifeleyeceğiz. Bakalım nasıl bir modifiye oluyor, onu bir göz atalım öncelikle. Hemen biliyorsunuz ki başka yerlerimiz yok, yani full şu anda. Bu evin garajı var, bu evin garajını da doldurmaya çalışıyoruz bir şekilde. Dediğim gibi hemen şu kısımda bir bakalım. Beniz kısmında şurada bir file bir araç var, yani bedavadan bir araba var. Bu arada araba modifiyelemek dediğimiz herhangi bir arabayı bana söylerseniz nasıl bir şey olduğunu veya benim kanalımda olmayan arabaları söylerseniz ben de ona göre modifiye kısmını modifiyelerim, bilginiz olsun. Hemen şunu bir siyah rengini biz de satın alalım garajımıza, dediğim gibi buraya getir. Evet, gördüğünüz gibi araç geldi. Bayağı da hoş görünüyor. Gördüğünüz gibi araç geldi bayağı. Yani şimdilik orijinal kasa değil. Orijinal kasa birazdan olacak. Uf uf uf, bayağı deli gibi. Bayağı güzel, mükemmel. Deniz buralarda bir yerde. Şuradan aşağı ineceğiz. Bir drift aracı olarak olabilir bence. Bu bir drift aracı olabilir benim fikrimce. Şimdi iyice bir gidelim. Bu araç Tokyo Drift'te bir araca benziyor ama çözemedim. Bu aracı ilerleyen zamanda bu şekildeki aracı Tokyo Drift'te olan arabaların modifiyelerini de yapacağız. Tabii ki onun modifiyeleri de gelecek, bilginiz olsun. Takipte kalın. Hemen iyice bir gidelim. Araç file aldık ama çok hızlı görüyorsunuz. Halen vites istiyor. İyice bir yaklaşalım. Bu aracı sevdim ya, çok güzel. Orijinal motor taktığın zaman çok fena bir araba olacak. Çünkü orijinal motor da bir araba fiyatında, bilginiz olsun da ona göre yapın. Sadece file aracın aslında ne kadar hızlı olduğunu size göstermek istedim. Az önce gördüğünüz gibi halen üst üste vites atıyordu. Bayağı hızlı olduğunu görebildiniz aslında. Evet, şimdi buraya geleceğiz.
What am I doing for you?
Evet, gördüğünüz gibi arabamızı getirdik. Burada modifiyesini yapacağız. Bakalım nasıl bir şeymiş.
She's fixed.
Evet arkadaşlar, 55 yarış nedir? 55 yarış nasıl yapılır? Bazı burada kilitli noktaları açmanız için 55 yarışı yapmanız gerekiyor. 55 yarışı nasıl yapabilirsiniz? Videosu ya sağda veya solda olacaktır. Ona tıklayıp izleyebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet, görüyorsunuz, hemen şunu yaptığınız zaman araba neye dönüştü görüyor musunuz? Az önceki hali, şimdiki hali. Bayağı manyak bir şeye dönüştü. Evet, animasyonu fullledik.
She'll take bullets up to a point.
Rakesini fullledik abi. Kumperesini
All dressed up.
şöyle iyice bir bakalım. Şöyle olsun. Tamam. Böyle olsun abi. Enginesini yani bakalım. Böyle olsun. Parlak olsun. Parlak yap. Ve işte hızı falan. Değil aslında. Oo, egzozlar bayağı manyak oldu. Ellemeyelim. Renk olsun. Farklı bir renk. Şöyle bir şey. Araç bayağı. Bunlar kornalara hiç girmeyelim buna. Olsun abi. Olsun. Olabilir.
That's a beautiful thing.
Güzel. Bu olabilir. So güzel.
Now steer the shit out of that thing.
Olsun abi. Buradan bir çıkalım. Işıklara falan yapacağız. Işıkları yaptık. Ne olsun da yapıyorsunuz. Yapabiliyorsunuz abi. Böyle yapabilir. Böyle yapabilir. Böyle yapabilir. Hiçbir şey yapmaz. Bana kalırsa hiçbir şey. İstiyorum hiç yazı olmasın ama. Belki şurada bir yazı oluyor. Neyse. Olduğu gibi dursun şimdilik. Bakalım bakalım. Bir şey var mı? Burada bir şeyler yapabilir miyiz? Anladım. Bu Tan'ın arabasına benziyor. Şimdi anam. Tan var ya, Tan. Tan'dı galiba ismi ya. Hatırlamıyorsam beni düzeltin arkadaşlar. Aracına benziyor. Anladım. Böyle bir arabası var Tokyo. Benzetmişler aslında. Renkte de bu renkte yapalım. Bir kere aracımız bu renkte olsun.
That's the look.
Araç olmak.
That's what you was looking for.
Görüyor musunuz abi arabaların? Arabanın nasıl bir şey oldu?
Don't she look pretty?
Bu arabayı biraz benzetmeye çalıştım. Benzediyse.
Neler
You in a hurry or something?
biraz da böyle nasıl orijinalleri varmış. Daha iyi olabilir aslında. Bir bakalım hemen. Seçtiğimiz daha iyi. Boş. Oğlum. Şey yapalım. Yapalım bunu da. Aynen bak. Araba güzel olmaya başladı ama üstüne yapmam lazım. Böyle daha güzel oldu. Tabii.
Şimdi tam istediğim gibi çıkartalım arabamı. Ay mükemmel oldu bu araba, mükemmel. Muhteşem oldu. Bayağı içeride kaldık ama değdi. Var mısın arabanı ya? Uçuyor ya, bıraksam uçacak ha. Önü biraz tuhaf olmuş ya. Ben bunun önünü yapacağım ya. Önü bayağı tuhaf. Önü çok tuhaf olmuş. Önü içeri sokalım, tekrar yapalım. Önü tuhaf.
Tell me what you want.
Önü çok tuhaf abi. O kadar beklemiyordum tuhaf olarak. Evet bu güzel, bu güzel.
Tight. That's tight.
Abi nasıl ya? Abartılıyım. Sanki güzel. Bak şu an daha güzel oldu araç. Bayağı abartılıydı. Gördünüz abi. Bedava arabadan neler yaptık. Biraz paramız gitti ama değdi. Araç uçuyor şu anda. Bakın. Uhu, uy, gidiyordum. Harbiden orada gidiyordum ya. Orada gidiyordum ya. Orada gidiyordum. Hangi bir kaydırmayı istiyorum da bakalım nasıl kaydıracağız. Tokyo Drift aracı ya. Biraz benzetmeye çalıştım arkadaşlar. Tabii ki siz beğendiyseniz gerisi önemli değil. Ama bir de aşağı indirip bunu denemem lazım. Bu kadar hızlı gibi. Yapabilir miyim? Önce bir tipine baktırayım size. Görüyorsunuz abi. Şöyle bir alalım şöyle. Görüyorsunuz baya baya mükemmel bir araba olduğunu görebiliyorsunuz. Baya da şekilde. Şöyle bir gireyim. Ya bir de sen mi geldin başımıza? Bana vuracak biliyorum.
Let's all remain calm.
Görüyorsunuz. Önü kapısı her şey açıldı bak. Bayağı da güzel. Bayağı büyük. Her şeyini değiştirdik aracın. Şimdi aracımızı kapatalım. Deneyelim abi. Bakalım. Evet, son gazı gidelim. Kökleyelim son gazı. Araba çok hızlı bak. Ben size söyleyeyim şimdiden. Bakın abi ne kadar hızlı olduğunu görebiliyorsunuz. Dönüşleri de iyi. Ay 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 ay. Birden elim kaydı, kontrol bende değildi birden. Bayağı da gidiyorduk yani. Arabayı zor kurtardık. Şöyle manzara nasıl abi? 10 numara manzara değil mi? Bayağı da güzel. Vay be, şöyle bayağı güzel durdu. Güzel güzel. Biraz sürelim. Ondan sonra bakarız. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar da bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Instagram'a, ondan sonra Discord'a gelmeyi unutmayın. Haydi bay. Hoşça kalın.